Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet arkadaşlar, hemen şöyle alalım seni. Bakalım aklındaki kişi neler düşünüyor, hissediyor. Tılsım altılısı, değnek ası. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar bak. Bu kişinin bir kere sizinle ilgili duygularının karşılıklı olduğunu söyleyebiliriz. Sizden fazlasıyla etkilendiğini söyleyebiliriz. Hatta bu kişi de böyle kiminize göre geçmiş olmayanlar için yeni yeni böyle bir kıvılcımlar çakıyor olabilir. Ya da geçmişiniz varsa da bu kişi bu sefer hani yüzüne gözüne bulaştırmamacasına kıymetinizi anladığı bir enerji içerisinde olabilir. Farkınıza yeni varmış olabilir ya da belli bir ayrılıktan sonra bu ayrılığın etkisiyle ve sonrasında yaşadıklarından sonra kafasına dank etmiş olabilir. Böyle bir enerjide ve bu sefer sanki işte bu tutkular, arzular, beğenme, değerli görme, bunlar bu sefer karşılıklı gibi. Yani bu kişide oluşmuş, başlamış gibi gözüküyor arkadaşlar. Hemen bakalım tabii ki ne demek istiyoruz, daha anlayacağız. Sanki burada ne var biliyor musunuz? Bu kişi özellikle geçmişiniz varsa yaptığı hatalarla şu anda bir yüzleşme içerisinde gibi gözüküyor. Ya da geçmişiniz olsun olmasın sanki şöyle bir farkına varışta. Evet, bu ilişki örnek veriyorum kaçmamalı. Evet, bu ilişkinin aslında kaçmaması için bir şey yapmalıyım. Evet, zamanında bu ilişkinin kaçmasına ben sebep oldum. Sanki böyle bir check ediyor, kontrol ediyor ve bu neyle ilgili arkadaşlar? Büyümekle ilgili, sorumluluklarla ilgili. Böyle bir uyanış içerisinden açıkçası geçiyor olabilir aklınızdaki kişi arkadaşlar. Henüz başlangıç aşamasında olabilir. Henüz bu yolculuğu tamamlamamış olabilir ama sanki örnek veriyorum işte geçmiş olanlar için Daha bazı şeylerin farkında gibi, daha hatalarının ya da ihmallerinin farkına varabilmiş bir enerjisi var gibi gözüküyor bu kişinin arkadaşlar. Onun size bir şekilde iyi geleceğinizi biliyor bu kişi. Yani eğer siz elinden kaçırmazsa, hele geçmişiniz bakın yine olanlar için aslında bana iyi gelen tek şeyi ben kaçırdım. Bunun farkında, bununla yüzleşiyor sanki. Yaptığı, yediği haltların da farkında. Özellikle geçmiş olanlar. Anlatabildim mi? Çünkü ne? Burada aslında sizin ona ne kadar iyi geldiğinizi, eğer becerebilseydi ne kadar iyi gelebileceğinizin farkına varmış vaziyette. Hiç geçmişiniz yoksa da arkadaşlar yine bu sefer diyor ki ben bu kişiyi kaçırmamalıyım. Bu evet benden bir takım sorumluluklar istiyor. Bunun farkındayım. Bunları görüyorum ama kaçırmamam lazım. Hissiyatı içerisinde olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Hani o bana iyi gelecek, o beni belki düzeltir. Böyle bir şey de sanki. Bakın aynı değnek asındaki gibi. Bu kişi de böyle bir kıvılcım çakmış arkadaşlar. Ya diyorum işte birdenbire yeni sizinle tanıştı. Eski ilişkiler konusundaki ergen tavırlarının sizinle işe yaramayacağının farkına vardı. Ama bir kere aşk çaktı bir kere, kıvılcımı çaktı bir kere. Ya da geçmişiniz varsa da yaptığı hataların aslında farkında, bunun bir sorumluluk getirdiğinin farkında. Çünkü tekrardan size karşı bir şeyler hissetmeye başlamış. O kıvılcım içinde çakmış olabilir gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Böyle bir uyanış mı dersiniz artık, farkına varış durumunda gibi aklınızdaki kişi. Şimdi burada geceleri uyuyamama, kaygı bozukluğu, endişeleri olabilir bu kişinin. Hele geçmiş olanlar yine aynı şekilde bakın.
Pişmanlıkları, lütfen beni geri al. Bak kılıç dokuzlusu nasıl tılsım altılısına, alma verme dengesine doğru bakıyor. Hem de sanki yardım istercesine bakıyor arkadaşlar. Yani beni al, beni geri al. Ben özür dileyeyim, o da gelsin benimle barışsın. Ya da ben çıkma teklif etsem acaba o da beni ister mi? Bu durumun sizin tarafınızdan kabul edilmesi, istenmesi, karşılık bulması ile ilgili istekleri olmakla birlikte aynı zamanda burada bir takım endişelerinin, kaygılarının olduğunu da açıkçası söyleyebiliriz. Özellikle karşılıklı olarak onu istiyor musunuz, istemiyor musunuz konusunda arkadaşlar. Kupa Kralı. Şu an için bakın bu korkulardan dolayı duygularını böyle bir hani şey gibi düşün, kabus görüyorsunuz, böyle birden gece uyanıyorsunuz. Aa diyorsunuz ah be gerçek değilmiş. Hani karşılık bulamayacağı korkusu ya da işte dedim ya artık istenmeyeceği duygusu bu kişiyi fazlasıyla etkiliyor gibi gözüküyor. Ve şu an için duygularını Kupa Kralı kartıyla beraber zannettiğinizden daha derin, zannettiğinizden daha yoğun bir şekilde yaşıyor olabilir. Evet, şu an için duygularını bu korkular yüzünden içinde tutmayı tercih ediyor olabilir arkadaşlar. Ama bu durum sonuç itibariyle duygularının ne kadar gerçek olduğunu aslında bizim açılımıza göre gösteriyor. Burada sanki ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Bazen bu kişi tamam ya ne olacak? Yani beni niye beğenmesin ki? Havasına giriyor olabilir. Gündüzleri özellikle böyle olabilir. Bak sanki kadın burada güneşleniyor. Yani bize bir gündüz enerjisini anlatıyor arkadaşlar. Dışarıdan çok umursamaz gözükmeye çalışıyor olabilir. Sizi işte geçmiş olanlar çok da unuttum havasına takılmaya çalışıyor olabilir. Çok böyle pişmanlığını, aslında bu geceleri yaşadığı bu korku enerjisini çok göstermek istemiyor olabilir ki Kupa Kralı da biliyorsunuz duyguları konusunda ketumdur. Ama aslında içine baktığınız zaman bu kılıç dokuzlusu enerjisini, bu korkuları ve bu pişmanlığı ne kadar göstermek istemese de, ne kadar farklı yansıtmaya çalışsa da arkadaşlar çok yoğun bir şekilde yaşadığını, hissettiğini söyleyebiliriz aklınızdaki kişinin. Ama sanki bir yandan böyle bir göstermemek istiyor gibi. Böyle bir şeyi var. Telaşesi var kendine göre. Bir imaj uğruna diyebiliriz buna. Size karşı bakın çok kuvvetli bir şekilde, karşı koyamayacağı bir şekilde bir çekim hissediyor. Beğenme, arzulama, aşk, sevgi, özlem.
Ama işte diyorum bak, dışarıdan ne kadar karşı konulmaz ya içinde ve korkular dışında, işte atıyorum, örnek veriyorum, yan yana geçiyorsunuz, sizi görmezden gelmeye çalışıyor gibi düşünün. Ya da çok böyle aşkınızdan ölmüyormuş gibi davranmaya çalışıyor ama bu çekimi çok fazlasıyla hissediyor arkadaşlar. Ve bakın dikkatinizi çekerim, güneş gözlükleri var. Yani aslında o güneş gözlüklerinin arkasından çaktırmadan bir yandan sizi gözetlemeye çalışıyor. Aslında bakın bu ilişkiyi kurtarmak istiyor. Aslında sizin bir yere gitmemenizi, bakın sanki yetişmeye çalışıyor gibi. Görüyor musunuz? Kılıç 9 dediğim gibi tılsım altılısına bakıyor. Sanki gitme, başkasına bakma, işte ya da benim böyle davrandığıma bakma. Aslında ben bu ilişkinin bir yere gitmesini istemiyorum diyen bir enerjisi var arkadaşlar. Aslında içten içe bu ilişkiyi kurtarmak, hayatında kalmasını sağlamak istiyor. Ama özellikle demek ki bu imaj enerjisi yön, yani tavırlarında belirleyici oluyor gibi gözüküyor en azından şu an için. Size bakınca karşı konulamaz bir cazibe, bir çekim görüyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu cennet bahçesindeki Adem'le Havva sahnesi gibi bir şey sanırım ve kadının etrafında bakın yılan var. Belki kimileriniz de Lilith'i de temsil ediyor olabilir. Kadın olun, erkek olun. Evet, kendisi için belki sakıncalı, çünkü neden reddedilme vesaire olasılığı var. Ama yine de o karşı konulmaz çekimi çok fazlasıyla yoğun bir şekilde hissettiği yüksek bir enerji görüyor size bakınca arkadaşlar. Ve 5 sayısı önemli olmakla birlikte çoktan sizi ya da sizinle olan herhangi bir şansı kaybettiğini düşünüyor. Yani size bakınca pişmanlıklarını görüyor. Size bakınca aslında benim için ne kadar çekim gücü hissettiğim, ne kadar aslında değerli olan bir şeyi kaybettim diyor. Yani sanki böyle bir ulaşılmaz hissiyatı, anlatabildim mi? Böyle bir şey var sanki. İşte o çok güzel, o çok yakışıklı, bana bakmaz düşüncesi ya da. Bu duyguları çok yoğun hissediyor size bakınca arkadaşlar. Evet, burada açıkçası acaba tırnak içerisinde söyleyeceğim arkadaşlar bunu. Yani ben bir aşkın büyüsüne mi kapıldım? Bu kişi bana büyü mü yaptı? Ya da ben mantıksız mı düşünüyorum? Ben niye bu kadar dağıttım? Niye onu kafamdan çıkaramıyorum? Yoksa bir taktik mi yapıyor? Yoksa beni tırnak içerisinde bir tuzağa mı düşürmeye çalışıyor? Beni cezbetmeye mi çalışıyor? Gibi gibi bir gözlemi ya da bir inancı olabilmekle birlikte Özellikle geçmiş olanlar için dediğim gibi sizi çoktan kaybettiğini, artık onunla belki de onu kıskandırmaya çalıştığınızı düşünenler olabilir. Ne bileyim dış görünüşünüzde değişikliklere gitmişsinizdir, ona daha da cazip geliyorsunuzdur. Sırf ona inat olsun diye bunları yaptığınızı yine düşünenler olabilir. Ama genel itibariyle özellikle geçmiş olanlar için de arkadaşlar sanki hani ben senin artık tuzağına düşmem, ben bu oyunda sen benim tuzağıma düş. Yani ben de akıl oyunu yapıyorum, ben de taktik yapıyorum diyen ve çok çekici bir cazibeniz olduğunu düşünen bir enerjisi var arkadaşlar. Taktik yaptığınızı düşünüyor sanki. Ya onu cezalandırmak için ya işte o büyünüzle bir şekilde enerjinizle onu çekiyorsunuz. İlla oturup büyü yapıyorsunuz anlamında değil bu. Öyle bir şey vardır, deyim vardır biliyorsunuz. Abi büyülendim vesaire gibilerinden. Aklımı mı kaybediyorum? Akıllı düşünemiyor muyum acaba? Sağlıklı mı düşünemiyorum? Bu tarz düşünceleri olabilir. Evet, bakın. Size bakınca ya bu kadar. Size bakınca arkadaşlar bu kişi değer yargılarına sıkışıyor. Bakın Adem'le Havva yasak elmayı, olmaması gereken düzeni bozdukları için bir kere cennetten kovuluyorlar. Lilith zaten çok çekicidir, çok cazibelidir, erkekleri baştan çıkarır vesaire. Şimdi size bakınca değer yargıları ve sizin aranızda kaldığını düşünüyor. Ne sizden vazgeçebiliyor, örnek veriyorum, ne de önünüze gelip özür dileyebilecek şekilde egosundan vazgeçebiliyor. Ne sizden vazgeçebiliyor, belki çok ayrı dünyaların insanı da olabilirsiniz bu arada. Bu ilişki zorlu da olabilir gerçek anlamda. Örnek veriyorum, aranızda yasak aşk da olabilir. Ve bu diyor ki ben onu hem aklımdan çıkaramıyorum ama bir yandan da değer yargılarım var. Sıkıştım. Bunlar senaryonuza göre değişir arkadaşlar. Yani size hissettiği çekim gücü ve o geliştirdiği değer yargıları, düşünceler, kimisi için bu egodan kaynaklanan kalıplar, bunlar arasında sıkışmış vaziyette düşünme gücünü sanki kaybetmiş gibi gözüküyor bu kişi arkadaşlar. Size bakınca kendisini sıkıştıran bir enerji görüyor. Evet. Özellikle burada zaten ayrılıktan geçiyor olabilirsiniz. Yasak aşk varsa zaten mecbur birbirinize adım atmıyor yasak aşk. Şu an için kendi içinde sizinle ilgili aşkı yaşıyor olabilir. O yüzden uzak durması gerektiğine inanıyor olabilir. Çünkü bakın şeytan var burada, cız, hani elimi sürersem yanarım diyor olabilir. Zaten ayrılıktan geçenler ayrıldık. O bana şu anda yasak. Gururumu da bir kenara bırakamıyorum diyenler olabilir. Ama bu işte ayrılığın mecburen ya da işte ayrılıktan sonra gelen bunun etkilerini çok yoğun bir şekilde bir yandan hisseden sıkışmış bir enerjiye sebep oluyor size ve ilişkiye baktığı zaman arkadaşlar. Ay.
Birlikte olabilmeniz, 3 sayısı önemli, kavuşabilmeniz açısından böyle gözü kulağı yollarda bekliyor olabilir, bir fırsat kolluyor olabilir, sizden bir haber teklif gelmesini bekliyor olabilir. Üçüncü bir kişi varsa gerçekten aranızda ondan örnek veriyorum sizin ayrılmanızı bekliyor olabilir. Belki kimileri o ayrılmaya çalışıyor, onunla ilgili bir gelişme olmasını bekliyor olabilir. Ama sonuçta sanki sizin olacağı anın, kavuşacağı anın böyle bir gözetleyen, kollayan bir enerjisi var gibi arkadaşlar. Ve bakın bu kişinin size duyguları samimi. Eğer bu kişinin hayatında varsa hayır, sizinle ilgili gerçek aşkı hissediyor. Ya da işte yasak aşk olsa bile yasak ama bu gerçekten hissediyor. Zaten küslüğünüz varsa sizi hala unutamamış vaziyette. Bu kişinin sizinle ilgili yani tabii ki şu da var. Şimdi gerçekten bu şeyleri hissediyor. Ama insanların gerçek aşk olarak hissettiğini düşündüğü şeyleri yaşama şekli de kişiden kişiye farklılık gösterir. Bazıları gerçekten gerçek aşkın hakkını verir. Bazıları ay yandım tutuştum der ama bir şey yapmaz. O kendi de aslında ona inanıyordur aşk olduğunu ama yeteri kadar emek vermez. Ama sonuç itibariyle gün sonunda baktığımız zaman bu kişi diyor ki ben ona karşı gerçekten çok yoğun şeyler hissediyorum. Gerçekten de onu aklımdan çıkaramıyorum dediği bir enerjisi var gibi gözüküyor arkadaşlar. Burada bakın bu kişinin popüler olabilir, etrafında kalabalıklar olabilir. Sadece illa flört anlamında değil, arkadaş çevresi geniş olabilir, gezmeyi, tozmayı, eğlenmeyi seven, nerede akşam orada sabah takılan biri olabilir. Ama yani çevresi tarafından ya da beğenilen biri olabilir, ilgi gören biri olabilir ama diyor ki onların hepsi yalan. Bunlar sadece bir viral, bunlar sadece bir işte sosyal medya şeyleri, işte atıyorum aşkları, günlük bir ilişkileri neyse artık ya da gerçek olan bu diyor. Bütün kalabalıklar içerisinde gerçek olan bu diyor. Ya da başkasının ilgisini çekip çekmemek şu an için onun umurunda değil. Böyle bir şeydi. Hatta şöyle söyleyeyim, sizinle ciddi anlamda ciddi bir ilişki kurmanın hayalini kuruyor olabilir arkadaşlar. Sizi gerçekten ait olduğu yer olarak görüyor olabilir. Dedim ya, onlar yalan, burası gerçek. Gerçekten ait olduğum yer diye açıkçası bir yandan da bakıyor olabilir aklınızdaki kişi.
Şimdi bu ilişkiyle ilgili ilerlemek ve bir şeyleri zamanla oluşturmak istiyor bu kişi arkadaşlar. Fakat özellikle bu ilerleyiş biçimi onun gözünde bakın çok yavaş. Yani çok yavaş olmalı, çok temkinli olmalıyım. Çünkü burada bir cız enerjisi vardı hatırlarsanız, bir şeytan vardı, bir yılan vardı. Dolayısıyla bu konuyla ilgili evet ilerlemek ve bir yere varmayı ben de isterim ama temkinli ve acele etmeden ilerlemem lazım dediği bir enerjisi var arkadaşlar. Bakar mısınız? Aslında nasıl bir şey biliyor musunuz? Belki de bu kişi normal hayatında çok aceleci, belki de işte koşar adımlarla aslında size gelmek istiyor. Ama o kadar işte korkuları ve endişeleri var ki işte burada kılıç dokuzusu ve şeytan yan yana geldi. O kadar bu aşktan vesaireden korkuyor ki size gelmek çok yavaşken hep böyle ters yöne doğru hızlı bir şekilde koşuyor. Yani kaçan bir enerjisi var. Anlatabildim mi? Yani burada da artık İzmir Marşı mı deniyordu ona, Mehter Marşı mı deniyordu? Bir ileri iki geri, bir ileri iki geri vaziyette ilerleyen, bu şekilde nereye varacaksın? Varamayan tabii ki bir enerjisi var arkadaşlar. Yani size gelmek çok zor, kaçmak çok kolay. Böyle bir şey de sanki. Çünkü istenmeyeceğini düşünüyor olabilir. Ona kızgın olduğunuza inananlar olabilir. Onu beğenmeyeceğinize inananlar olabilir. İşte özellikle üçlü ilişkiler varsa, şu anda özellikle hayatınızda başkası varsa sizin örnek veriyorum, o rakiple yüzleşmekle ilgili şu an için şartların uygun olmadığına inanıyor olabilir. Dolayısıyla böyle bir dediğim gibi kaçıyor. Şey gibi düşünün. Şimdi kapının arkasına bakacaksınız. Yavaş yavaş yürüyorsunuz. Bak oraya gitmeniz yavaş değil mi? Tedbirlisiniz, temkinlisiniz. Sonra orada bir şey görüyorsunuz. Hop birden aniden koşmaya ve ters yöne doğru kaçmaya başlıyorsunuz. Aynı öyle bir enerjide şu anda bu kişi arkadaşlar. Evet. Burada o yüzden bak diyor, olabildiğince bilge bir enerjiyle yavaş yavaş parmak uçlarımda akıllıca kararlar vererek bilge bir enerjiyle ilerlemeliyim diyor arkadaşlar. Neredeyim? Ha. Büyük Arkana, Adalet.
Yıkılan kule. Şimdi zaten birlikte bir geçmişiniz varsa ve ayrılıktan geçiyorsanız, bir kere şöyle söyleyeyim, bu kişi yana yakıla barışmanın yollarını aslında arıyor ve buna çok büyük ihtiyaç duyuyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama tabii ki diğer kartlara da bakalım. Onlarla daha iyi anlayacağız. Şu anda hayatında başka biri varsa belki orada işler yolunda gitmiyor olabilir. Oradan bir böyle bir acaba ayrılık, boşanma, hani bu tarz konular gündemde olabilir. Hayatında bakın yine kimilerinin toparlamakta güçlük çektiği zorlu bir süreçten de bir yandan sizin dışınızda geçiyor olabilir arkadaşlar. Sanki toparlamaya çalıştığı ya da ihtiyaç duyduğu bir yıkım ve kayıp enerjisi yaşıyor bu kişi. Özellikle ama burada ne yaşıyor biliyor musunuz en genel itibariyle? Ani bir uyanış arkadaşlar. Sanki böyle bir ampul yanıyor, o elma kafasına düşüyor ve diyor ki özellikle geçmişi olanlar için ben ona haksızlık yaptım. Geçmişi olmayanlar için de aniden duygularının farkına varmış olabilir. Aniden bu ilişkiyle ilgili bir şeyler yapması ve bir yetişkin gibi davranması gerektiğini inandığı bir ilişkide kendini bulduğunu düşünenler olabilir. Sanki ani bir, nasıl söyleyeyim, bir silkelenme, anlatabildim mi? Yüzleşme, böyle bir enerjiden geçiyor bu kişi arkadaşlar. Bir uyanış. Burada bakın arkadaşlar, şu anda kendi yolunda ilerliyor bu kişi, tamam mı? Şu anda tek başınalık yolunda ilerlediği bir enerji, zaten ayrılık yaşıyorsanız hep söylediğimiz gibi ikiniz ayrı köşelerde kendinizi iyileştirmeye çalışıyor olabilirsiniz. Ama bu kendi yolunda ilerlerken bakın bir bilinmeyene doğru gidiyor bu kişi. Tek bildiği şey bu ilişkinin kıymetini anlaması. Şöyle düşünün, ayrılıktan geçiyorsunuz. Şu anda bu kişi evet kendi yolunda ilerliyor ama siz olmayınca tam bir bilinmeze doğru gittiğini düşünüyor ve bu bilinmezde bu hayattaki tek bilinen sizdiniz ve şimdi onu anlıyor. Böyle bir enerjide hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa arkadaşlar, bu kişi evet yine kendi yolunda tamam ilerliyor. Sizinle ilgili duygularının farkına varmakla ilgili ani bir uyanıştan geçiyor. Ve bu aranızdaki enerjiyle ilgili duygularının farkına aniden varmak ama nereye gittiğini yine tam olarak bulamamak, bilememek gibi şu an için kendi yolunda ilerleyen ama kendini bir belirsizlikte hisseden bir enerjisi var gibi arkadaşlar. Hemen şu desteden de alalım.
Bakın sanki bu kişide ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Toksik enerjileriyle ilgili bu ilişkiyi de etkileyen durumların sanki farkında. Bunlarla ilgili bir yetişkin olarak bir şeyler yapması gerektiğine dair sanki bir uyanışta. Bir şeyler yapmakla nasıl yapacağı arasında fark vardır. Bunu belirlemek arasında fark vardır ama evet bu ilişki benden yetişkinlik istiyor. Evet bu ilişki benden kötü alışkanlıklarımı bırakmamı istiyor. Evet bu ilişki verdiğim zararı telafi etmemi benden talep ediyor diyen sanki böyle bir uyanış, bir kıvılcım çakmasında aklınızdaki kişi arkadaşlar. Ve bakın çok büyük bir tutku, sizi zaten istemek, arzu etmek gibi bir enerji. Ve bakın ateş enerjisi, aslında güneş dedim, gündüz dedim. Bakın bu ateşi olabildiğince evet saklamak istiyor şu an için ama bu ateşli enerjileri, bu tutkuyu, arzuyu sizinle ilgili ne kadar gözlüğünün arkasına saklamaya çalışsa da çok yoğun bir şekilde hissediyor. Sizinle ilgili fantazileri olduğunu söyleyebiliriz. Hatta karşı konulmaz çekim vardı şu desteden biliyorsunuz, hatırlarsanız. Şuraya gelmişti sanırım. Zaten bakın şeytan kartı aynı zamanda tutkuları anlatır. Çok çok yoğun bir şekilde hissediyor bunları arkadaşlar. Evet ve bakın size bakınca sizin nasıl söyleyeyim ya, size baktıkça arkadaşlar işte bu kişi aynı şuradaki kart gibi ani anlamak diye bir kart söylemiştim ya, bir uyanıştan geçiyor. Az önce de demiştim ne kadar değerli, ne kadar güzel, ne kadar yakışıklı, ne kadar kıymetliydi kaybettim. Bunu yaşıyor sanki bu kişi. Evet ama bana zarar da verebilir bu arada. Böyle bir enerjide. Aradaki bağlantıyı fark etmiş bu kişi. Fark ediyor. Her geçen gün ne kadar önemli olduğunu anlıyor sanki. Böyle bir uyanış yaşıyor. Burada işi <laughs> gidişatı biraz ilahi yardıma açıkçası bırakmış olabilir. Burada sizinle ilgili duaları ve dilekleri olduğunu da anlıyoruz arkadaşlar. Tabii biraz kaderci bir yapısı olduğunu da anlıyoruz. Ama dediğim gibi etrafı ne kadar kalabalık olursa olsun bu kişinin aklı bu açılıma göre sizde gibi ve bir şeylerin olması, kavuştuğu kişinin siz olmasıyla ilgili ilahi güçten aslında bir nevi torpil bekliyor gibi.
Aa, ilahi yardım, ilahi müdahale, bakar mısınız? Evet. Bir mucize istiyor bu kişi arkadaşlar. Bir beklentisi var. Kendisinden üstün bir güçten kendine göre iş oraya kalmış gibi gözüküyor ve onu bekliyor. Ya, ikidir adalet geldi aynı hizada, bakar mısınız? Bu kişi bir kere küsseniz sizinle barışmaya çok yoğun ihtiyaç duyuyor. Öyle söyleyebilirim. Ya da öyle bir karar vermeliyim ki diyor. Bana da adil olmalı bu verdiğim karar ama bu ilişkide elimden kaçmamalı. Ve ben şu an için nereye gittiğimi bilmiyorum diyor. Ve bakın arkadaşlar, bilinmeyene doğru kartında kadının gözleri kapalı, ila adalet karşısında da yine kadının gözleri kapalı. Bir çözüm ama bu çözüm nedir? Bununla ilgili bir bilinmez içerisinde sürüklendiğini sanki hissediyor adeta aklınızdaki kişi. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.